Krallar yorgun düşünce maymunlar kendini kral ilan ederler. Ama şunu hiç unutmazlar, kralların gidişi zor, dönüşü efsane olur. TikTok aleminin kralı geri döndü.
Atlama oradan, kalbi katran, biz birbirimizi seviyoruz. Aşkımız olsun dillere destan.
Bul beni, bul beni, oh. Artık bul beni, gel yanıma, yanla canım. Bu yaz ne yapacağız planlayalım. Sexy body sallayalım. Saçın vücudun.
Çatlama oradan, kıskanç hasmam, biz birbirimizi seviyoruz. Yoksa bir faydan, yaylan yandan, biz bir evlenip geliyoruz. Çatlama oradan, kıskanç hasmam, biz birbirimizi seviyoruz. Yoksa bir faydan, yaylan yandan, biz bir evlenip geliyoruz. Biz bir evlenip geliyoruz.
Gördünüz mü? Hani olmazdı? Tapusu bende. Mutluyum, mutluyum. Hesaplar,
Çatlama oradan, kıskanç hasmam, biz birbirimizi seviyoruz. Yoksa bir faydan, yaylan yandan, biz bir evlenip geliyoruz.
A princess? Shut up!
Oy sevdam dağlara mı çıkayım, oy sevdam yollara mı vurayım, oy sevdam sensiz nasıl durayım, oy oy dağlara mı çıkayım.
Onların altınları var, bizim de maşallahımız. Kem gözlerden korusun Allah, zirveye çıkacak aşkımız. Onların
Kozmetik dünyasından verdiğim siparişlerim geldi. Pardon. <laughs> Özür diliyorum. Bir tane ruj hediye göndermişler. Bir tane fırça hediye göndermişler. Bir tane de pudra hediye göndermişler. Ben normalde bunu almıştım yüz temizleme için. Bu şekilde göstereyim. Bir de bir tane ayna aldım. Yakından bununla işlerim oluyor. Yüzüm şey yapıyorum. Bir de şey aldım. Şimdi ben e, kaynağa geçeceğim ya. Kaynağa geçtiğim zaman bu bana çok yarıyor. Çünkü ben sürekli saçlarımı düzleştirmek zorunda kalıyorum. Sizlere de göstereyim de bir dakika. Açacağım. Hani tarak gibi düzleştiriciler var ya, ondan aldım. En sevdiğim. Aa, düştü. Götürdüm. Bak! Bunu aldım. Kozmetik dünyasından aldım hepsini arkadaşlar. Adresi aşağıya bırakırım, sizler de alırsınız. Biliyorsunuz hemen ısı verdiği için direkt düzleşiyor. Kaynağa geçiyorum ayın altısında, ondan sonra bunu kullanmaya devam edeceğim. Size bunu göstereceğim. Öpüyorum. Kozmetik dünyasından bütün ürünlere ulaşabilirsiniz.
Hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad body sipping when you sit down pon it, yeah, me inna that that. So me say me, girl, let me see how you a bad body smoking on you, black it, black it, yeah, me inna that. You so mad, girl, wine your body, yeah, bubble for me.
Cause I be the baddie beat, young money.
It's an army.
He ain't in the toys, but he fuck.
With the Barbie, it's the president.
Monica, what they called me. Nicki the Ninja, Nicki the Harajuku.
Nicki the boss, I'm coming in hot. Coming in hot.
Come with a hat full of tricks, trunk full of Van Gogh, car full of fat chicks.
I love you.
Oo, gördünüz mü? Hani tutmazdı?
Saklama oradan, kıskanç haspam, biz birbirimizi seviyoruz.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya?
I don't really got no tights. I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Who are you people?
Oh, I'm Caroline. This is Stefan, and that's... Mm, it's delicious.
Hey, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantımız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız?
Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me, oh, I'm killing it. Whoa, swing it side to side and I'm killing that. Whoa, damn, your girl so fine, but her breath is like, whoa. She say she wanna dance.
Anne.
Efendim tatlım.
Babam nerede bulamıyorum.
Tatlım, biz babanla birazcık tartıştık. O bahçede şu an.
Hayır, baktım bahçede yok.
Kazdın mı?
Oğlum sağ ol, sağ ol, sağ olasın, sana rağmen teşekkür ederim. Bu benim oğlum enerjisi ya. Bununla beraber geldim ya.
Bende gönül var gibi, hiç vazgeçme seninle. Bende gönül var gibi, o çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene sen de nasıl geçeyim?
Parmağını kesmeleri gerekiyor.
Tamam, ben geliyorum, yine de çıkıyorum şimdi.
Kanka durumu gerçekten çok kötüymüş ya.
Ya saçmalama ya. Tamam ya. Gerizekalı mısın sen?
If you want me to listen, then get on your knees and beg!
Baka.
弱いもう。うるせえんだよ。バカ。
I like you, have a cupcake. I like you, have a cupcake.
I heard from a friend of a friend that that dick was a ten out of ten.
Ah قلبي.
والله اخ قلبي انا والله. شو الجمال، شو الكياته، شنو هذا؟ اخ قلبي، اخ.
Oh, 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 oh.
Oh, oh, I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would.
Bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın.
You're exciting boy, come find me. Your eyes hold me, girl, come ride me.
Ee, düşman bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Belki sarayımız yoktu ama biz hep kraldık. En yeni TikTok videolarından hızlıca haberdar olmak için TikTok Kralı kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin.